Dünya Gençlik Gününüz kutlu olsun.
Beşiktaş Belediyesi toplamda dokuz tane E S C projesi gerçekleştirdi bugüne kadar. Bu dokuz projede otuz dört tane gencimizi Avrupa'nın çeşitli ülkelerine gönüllülük faaliyeti yapmak üzere gönderdik. Beşiktaş'ta bulunan turizm ofisi içerisindeki proje noktasından bize ulaşıp daha fazla bilgi edinebilirler.
Otizmli çocuklarla çalışmak benim için çok önemli bir deneyimdi ve benim için bir ilkti. Farklı ülkelerden farklı gönüllü arkadaşlarım oldu. Dil öğrenme açısından çok yararlı çünkü orada sadece İngilizce konuştuk.
İngilizce Konuşma Kulübü on sekiz ve otuz yaş arası gençlerimizin pratik yapması için açıldı. Yaklaşık iki yıldır faaliyetimize devam ediyoruz ve her hafta gençlerimiz buraya geliyor, İngilizce konuşma şansı buluyorlar. Her hafta farklı bir konumuz oluyor. Linkten ve formdan bir başvuru oluşturmanız yeterli.
Özellikle özgüven konusunda bir artısı oluyor. Çünkü geldiğimizde genelde yeni arkadaşlar katılıyor her hafta ve kendimizi tanıtıyoruz.